Bugün size psikolojik danışmanlık süreciyle ilgili kısa bilgi vermek istiyorum. Öncelikle ücretsiz psikolojik danışmanlık kontenjanımızdan faydalanabileceğinizi size hatırlatmak istiyorum. Bize ulaşabilirsiniz bu konuda. İlk olarak bir psikolojik danışmanlık süreci bir danışanın gönüllü olarak psikolojik danışmanla iletişime geçmesiyle başlar. İletişim kurulduktan sonra ön görüşme için tarih belirlenir. İki taraf için de uygun bir tarih belirlenir. Ve ön görüşmede danışanla psikolojik danışman bir bağ oluşturur ve danışanın gelişim süreçleriyle alakalı ve danışmanlık sürecinde faydalı olabilecek bilgilere erişilir. Ve aynı zamanda bu ön görüşme danışana süreci devam edip etmeyeceğine karar vermesi adına bir alan tanır. Yani bir danışan bu psikolojik danışmanla bu süreci devam etmek istemiyorum diyebilir. Eğer iki tarafta ön görüşme sonrasında sürece devam etmek istiyorsa ilk oturum için bir tarih belirlenir. İlk oturum günü geldiğinde psikolojik danışman danışana bilgilendirilmiş onay formunu açıklar, sürecin nasıl geçeceğine dair, hangi şeylere dikkat edileceğine dair bir bilgi verir. Hatta örnek vermek gerekirse hoş geldiniz der ve süreci anlatır. İşte oturumumuz altı seans sürecek veya burada konuştuklarımızın hepsi burada kalacak. Gizliliğiniz her daim korunacak. E, Gizliliğiniz sadece sizin sağlığınızı etkileyebilecek durumlarda veya adli durumlarda bozulabilir ve bunlarda dahi sizi bilgilendireceğiz ve izninizi alacağız diye bir bilgilendirme yapılır ve sonrasında o oturum seansı boyunca danışanın gelişim hikayeleri ve şikayetleri dinlenir ve ilk oturum bu şekilde sonlandırılır ve haftaya görüşmek dileğiyle diye bir temenni bulunarak oturum sonlandırılır. Diğer oturumlar için konuşacağım videoları sonrasında çekeceğim. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer başka merak ettiğiniz bilgiler olursa da yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.